Kankilerim selamünaleyküm. Ben GEBLO, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Ayşo'mla Duo Squad neredeyiz? Tabii ki tabii ki Balkabağı'ndayız. Reisim var mı silah ya? Var mı adam? Var adam.
Sana kötü bir haberim var.
Cana bir.
Adam var da silah yok.
Bir baygın. Gülüm silah bul ya. İki baygın. Gel şunu silahını al.
Vallahi bulamadım.
Hop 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 hop. Hop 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 aslanım.
Ölme. Gözünü seveyim ölme.
Cana bir gülüm. Ya sen var ya benim hayatımın anlamı yarim.
Ay.
Tek bir isteğim gül bana yarim.
<laughs>
Güzelsin güzel güzel yarim. Kafamda kas yoktu, o yüzden öldüm.
Ulan şapala, şapalı hak etmedi mi bu? Şapalı hak etmedi mi?
Etti etti bu, bu arada etti arkadaşlar.
Yürü git lan.
Şimdi yalan yok. Arkadaşlar biz hızlıca şuranın gördüm gördüm gülüm, fark ettim zaten.
Son anda silah buldum.
Hızlıca buranın bir kaymağını yiyelim. Sonra adamları rushlamaya devam edeceğiz. Bindin bak, üç seviye kask almış hiç demiyor.
Bindim hayatımın anlamı. Bindim.
Aşkım sana vereyim üç seviye kaskı, sen oyna.
Aşkım al vereyim.
Yok be gülüm, ayıp ediyorsun. Bu ikimizin ortak kanalı değil mi?
Hayatım şunu bir aklına sok öncelikle. Araç araç önümüzde durdu. Durdu önümüzde.
Nasıl lan?
Allah çarpsın.
Yani görüyorsunuz arkadaşlar, görmeden vururum adam. Bir de görsem neler yaparım siz düşünün. Anladınız mı?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
De gülüm.
Kaskım ee, şey. Kaskın ben üç olduğunu farkında değilim. Çünkü kafamda görünmüyor ya bende. Var ya Allah'tan başka bir şey isteseydim ya. A K buldum ya.
Haydi gidelim, hadi hadi hadi.
Maskaralı bir deli var bak bak. Herkesi vuruyor.
Gülüm onun parası varsa bizim de yüreğimiz var, anladın mı?
O kadar.
Gariban GEBLO ile Ayşe'nin kendilerini avutma şekli.
Bak şurası dolu değilse hiçbir şey bilmiyorum ben.
Yani keşke öyle bir şey demeseydin ya. Hiçbir şey bilmiyorsun sen.
O zaman aşağısı dolu bir yer dolu yani burada bir yer. Şu kayaları alabiliriz aslında, ne diyorsun?
Alırız bakarız karşıya. Ulan geçen şu kayada bir ölüşüm var, o kadar sinirliyim ki. Reis kimse yok herhalde bunun. Ne lan böyle?
Sanki buraya pustulara, buraya pustular da çıkmıyorlar gibi hissediyorum. Evet.
Canı bir lan. Süpersin reis.
Kit döneceğim.
Bekle dön sen kitine.
Gösterme.
Aha yaktım lan, direkt öldüler gülüm.
Çok iyisin. Bitti mi? Hayır olabilir daha dört kişi.
Bitti bitti bitti. Bir dakika harbiden lan doğru. Lan sen benim kilimi mi çaldın gülüm?
İki. Yo molotofla sen aldın işte. Bir kişi aldım ben burada.
Adam burada. Burada adam.
Be- bekle.
Oo dostum.
Dışarıda mı?
Dışarıda. Gülüm atlıyorum gel.
Atla yanındayım. Atladım bile.
Süpersin reis. Ya bir arkadaşlar yukarıdan düşünce eğim kayboluyor ya. Ulan la oğlum seni var ya.
Arkadaşlar düşecek.
Gülüp sen direkt bunun infazını ver. Görüyor musun? üç kişi burada. Biz yanlarına yaklaşana kadar ses vermediler.
Ben ne dedim sana? Bu kasma normal diye bunlar ölüm pusuna yatmış dedim mi demedim mi? Dediğim çıktı mı çıkmadı mı?
Çık be gülüm.
Çöktü çöktü oyun çöktü. Benim tabletim kolay kolay kasmaz, oyun çöktü.
Havada, havaya bak havaya.
Bak dedim ben dedim abi.
Dur dur dur, onlar drop'a inecek.
Drop'a inecekler. Dur dur ses ses. İnmediler, patlatalım mı?
Dur dur iniyor.
Patlat!
Dur dur patlatma patlatma patlatma. İnsin bir reisimiz ya.
Araç sesi alıyorum. Araç sesi alıyorum.
Vay benim paşam. İki baygın var beni tut gülüm. Ben o diğer mermiyi nereden yedim ya? Gülüm arabayı alır mısın buraya? Arabayı al direkt kapalayacağız. Al arabayı al arabayı al al. Koş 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 gülüm koş sana gülüm.
Vurursalar arkadan beni.
La vuramaz be gülüm ya. Keşke hemen koşsaydın. Botçuk bir saniye. Bas gülüm. Ya gülüm direkt bassam var ya. Ah hayatımın anlamı. Biraz.
Sus sus sus. Molotof şekli.
Lan hayır. Gülüm onu alman lazım. Süpersin. Git basıyorum bekle. Çok kötü oynadım ya. Bir baygın mı aldın?
Çektim. Çektim bile onu. Bir kişi kaldı herhalde yukarıda. Bir ya da iki, dur.
Bekle. Yanmıyor mu lan? Yandı.
Yandı.
Ama sanki bir daha var ya.
Diğeri nerede? Tam iki baygın.
Kendimi yaktım kendimi.
İkisi de molotofla gitti. Kendimi. Bir kişi daha var.
Gülüm ama var ya beni çok güzel kurtardın. Ne yalan söyleyeyim. Sen neler yapıyorsun ya bugün?
Ben bir şey söyleyeceğim. Bir ayak izi daha var.
Gülüm o da yukarıda öldü büyük ihtimal balonun tepesinde. Dostum sende var ya efsane loot vardır ha.
Tamam. Temiz mi? Balonla gezelim mi? Hak ettim.
Allah cezasını vermesin, hiçbir şey yokmuş.
Bana inanmıyorsun. Kastı deli gibi diyorum. Her kastında adam çıkıyor. Bak gene kastı, haberin olsun.
Ya gülüm bu sefer sallıyorsun ama.
Benim tablet sinyal veriyor.
Demiyorsun hilem var. Görüyorum adamların nerede olduğunu.
Tövbe tövbe, şimdi diyecekler hilesi var yavrum, şöyle şeyler deme. Benim öyle şeylerle işim olmaz.
Bu arada arkadaşlar aramızda kalsın. Ayşun yeni hile kullanıyor.
Bak dedim orada kastı dedim, orada adam var. Görüyorsunuz. Bak bir şey demiyorum.
Nereden ateş etti o bize ya?
Oo, hiç normal etmiyor lan bu. Şu tepeye al, tepeye al.
Gülüm.
Sakın kafa atma. Nereden olduğunu göremedik çünkü. Evlerini oraya alsana.
Gülüm bir one minute ya, bir korkma, bir sakin ol.
Dürbün. Hiç dürbünüm yok aşkım benim. Senin var mı fazla? Dördü atsana da bana yavrum.
Ah be gülüm. Allah seni yandırsın. O kadar çok atmak isterdim de. Biri M dördümde, biri M yirmi dördümde.
Hayrını. Of. Bende hiç yok. Aha.
Oha! Bitiremez, bitiremez. Bir sis at gülüm, bitiremez. Oğlum nasıl ya? Ya arkadaşlar bir saat bakıyorum nerede olduğunu görmeye çalışıyorum. Tut tut gülüm burada tut. Canım eriyor ya. Bir dahakine düştüğümde ben büyük ihtimal mefta olurum.
Şu evlerin oraya çıkalım mı? Ne diyorsun? En azından cover alabileceğimiz bir yer.
Dur gülüm ben.
Ne oluyor ya?
Ne alaka arkadaşlar sis içi?
Ne alaka? Ve A K M ile sıkıyor. Hile gülüm hile. Bak şimdi ağacı tarıyor. Abi şu hileyi kullanmayın ya.
Buradan da ölürsek.
Şu hileyi kullanmayın ya.
Araç geliyor. Şuradan araç geliyor. Evlerin orada durdu. Şu evleri alalım direkt. Şu evleri alacağım. Şu arka tarafı duranları al. Şurayı aldım.
Bari göz göre göre hileyi kullanmayın kardeşim ya.
Şurada durdular araç bir takım.
Şu an görüyorum aracı da.
Ben bakamıyorum çünkü dürbün yok. Evet biri var orada bu arada.
Biri headshot yedi, canı bir. Birini baydım da.
Çok iyisin.
Abi o hile orada olmasa oynayacağız da hile var ya.
Biri var ya, ses var.
Gülüm bir drop. Oğlum o adam oynamış. Gülüm o. Canı bir, canı bir oyna. Gülüm. Kal burada.
Bu A K'li olan deli mi?
Yok herhalde. Bu maskaralı olan deli var ya o.
Sessizce oynadı ya, hileyle mi oynadı diye şey yaptım da.
Araba araçlıyor. Gülüm sen direkt kitini bas, ben bunları püskürteceğim.
Tamam.
Headshot yedi.
Tamam. Sık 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 gelemesinler. Geri çekiyor.
Ah be. Arkadaşlar gördünüz değil mi?
A K'li manyak sıkıyor. Şarj yarısı geldi ya. Oo, şurada da birileri var. Arkamız geldi. Şarj yarısı geldi. Şarja takmam lazım. Bir saniye bekleyebilir misin?
Gülüm baydım işte. Şimdi oynamamız lazımdı.
Tamam, araba hazır, gel.
Bin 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 bin. O şarj uyarısına rağmen bunları alıyoruz, tamam mı? Şu duvarın dibindeler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam bunlar temiz.
Tamam, çok iyi. A K'li nerede?
A K'li hala burada değil hile. Hile şu an piyasada yok gülüm.
Şarj yarısı.
Şimdi tak şarja gülüm.
Uf.
Tak şu anda şarja tak.
Taktım taktım taktım. Beş var ya, kapanacaktı. Bu yönde biri var, dikkat et.
Biliyorum araba aşağıda durdu reisim.
Arkamızdan A K'li gelir. Ben burada hiç durmak istemiyorum.
Lan.
O ne? O ne? Hile gibi.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Cana bir gülüm burada. Süpersin, geri gel, geri gel, geri gel. Hiç oyalanma. Abi kaskın koptu reis, bana kaskını atar mısın?
Direkt çıkmamız lazım buradan. Ben kilit çekeceğim, direkt çıkalım.
Sen kilit çekemezsin şu anda, arkadaş tutuyor onu.
Kit dön. Nasıl tutuyor ya? Nerede tutuyor?
Bence tutuyor, orada biri daha vardı.
Yakın mı? Ee, sis atmışlar. Molotof atıyorum oraya.
At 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 at, at ne varsa fırlat oraya. E aşağıdakiler bunları niye ateş etmiyor ya?
Onların adamıdır. Nasıl o kadar molotofa bombaya düşmediniz be?
Gülüm geriye çekilmiş olabilirler.
Oo, oo, sakin. Arabamız çekecek yoksa, hadi.
Al arabayı gülüm, tamam al al.
Geldi mi?
Yok yok bin.
Bindim. Çık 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 çık.
Bir dakika gülüm. Geldi şu anda, bekle.
Şuradan geliyor, şuradan geliyor.
Marked a location.
Baydım.
Aşağı sıkıyor, dikkat et.
Ya tepede biri daha var. Gel geri gel geri gel gülüm, geri gel geri gel. Gel gel gel.
Ama çıkalım, ama çıkalım.
Bu sondu ya, tamam de şimdi çıkacağız. O kilim geldi. Şu an ne kadar hatalı oynadığımızın farkındayım arkadaşlar. Oynuyor. İkimize de kask yok ha.
Önümüzde direkt. Çıkalım araçla. Çık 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 çık.
Aldım onu.
Gel bas bas bas, geri bas geri bas geri bas.
Onu da aldım. Bir kit daha basacağım gülüm. Diğerleri uzakta zaten. Bekle. Hain herifler. Hain herifler. Of neler oluyor neler oluyor neler oluyor. Bin reis.
Bir önden de biri sıkıyor. Hadi çıkalım artık.
Kaskımız yeleğimiz yok. İkimizin de kaskı yok ha.
Araç da patladı patlayacak. Şu aracı alalım mı?
Alalım direkt gidelim gülüm. Baba hainlere bak.
Ee, evlerin orası da dolu.
Tam onlar alan dışı. Hepsi gelecek gülüm. Bin arabaya.
Tamam tamam. Mermim kalmadı. yedi altmış ikiye ihtiyacım var.
Allah'ım drop gördük Allah'ım. Şu drop hemen hızlayalım.
Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim kalmadı. E araç geliyor drop'a.
Hadi ben.
Araç geliyor drop'a. Oha! Bas bas bas. Yukarı çık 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 çık. Çık, durma, sakın durma. Sakın durma.
Ya bir araba daha geçti onun arkasından.
Dört. Tamam, dört kişiler bize oynuyorlar ya. Bir açı bir şey alalım. Reisim o evler dolu ki oraya gidilir mi? Delilik.
Neredeydi o drop?
Şu aşağıda. Şurada.
Marked a location.
Da bu ev.
Vallahi kask lazım. Kask lazım. Riske de atsam.
Ben inmiyorum. Al, al o zaman. Yaralı bırakırsan alacağım.
Tamam. Sana yedi altmış iki buldum. Aldım, sana vereceğim.
Kask bende yok.
Gülüm işte o sen, sana da kask bulmamız lazım diyorum ya. En azından birimizde olsun diye aldım.
Şu yön de dolu.
Marked a location.
Güzel bir yer kapsan artık ya. Dolu, full dolu.
O tepeyi görüyor musun tepeyi?
Reis.
Önümüzde adam var.
Aha önümüz önümüz önümüz.
Yok solda da biri var.
Çektim o kili.
Onu da alıyorum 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 gülüm, canı çok az. Bunu da aldım, bunlar temiz. Bir tepe var.
Watch out!
Bunların kaskı lazım bana ya.
Ee, tepe var gülüm, gidemezsin.
Şuradakini alabilirim, şuradakini.
Marked a location.
Tamam arabayla direkt oraya oynayalım o zaman, gel benimle.
Aha burada araç var. Araç var.
Tamam onların aracı, onların aracı.
Bunların arkadaşları olabilir.
Reis bitti bitti, bunlar bitti, sakin ol.
Tamam tamam.
O kadar lan.
Mantarı alabilir. Yok bitmemiş işte. Durma durma.
Oğlum ama bitti reis.
Mantar al, mantar al sen. Öleceğim. Öldüm.
Oğlum kapısı nerede buranın? Hayır son.
Ne oluyor ya? <laughs> Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Ya bu arkamızdan ne alaka çıktı ya? Abi iki kişiyi almışız, orası temiz zaten ya. Temiz olması lazım ya. Lan eve girdim, kapıyı kapattım bak kapı hala kapalı.
Kapıyı bulamadık konsantrasyon ya. Çok moralim bozuldu. Bu maç böyle bir kask yeleğimiz yoktu. Yoktu benim hiçbir şeyim ya.
Vay be, on altı leş bende, altı leş Ayşe yengenizde. Toplamda yirmi iki leş. Arkadaşlar biz yine alırdık da o arkadan ne alaka çıktı ben anlamadım. Zaten biz iki kişiyi temizlemişiz, direkt öldüler.